Yozgat'ın bizim düşündüğümüz çerçevede e, deprem riski az olmasından başlayarak e, şu anda bile bulunduğu e, birçok şart İstanbul'dan, Marmara'dan e, Orta Anadolu'ya e, aktarılacak olan, e, yönetim tabiriyle işte göç etmesi düşünülen e, sanayi kuruluşları için fevkalade uygundur. Neden uygundur? Yozgat Ankara'ya çok yakındır. Ee, Yozgat Türkiye'nin ortası, Orta Anadolu'nun da tam ortasındadır. Ve e, denize mesafeleri e, hem Karadeniz anlamında hem de Akdeniz anlamında artık e, uzak mesafeler olarak nitelendirilecek mesafeler değildir. İkisine de hemen hemen aynı mesafededir. Trenle ilgili olan gelişme güzel bir hizmettir. E, aynı şekilde ben hepsini gezdim bu şeyin e, havaalanıyla ilgili olan filan, daha epeyce bir yol var ama neticede başlamış olan, belli bir mesafeyi kat etmiş olan bir e, havaalanı konusu da var. E, bütün bunları topladığımız zaman e, ilk etaptaki şartlar Yozgat için müsait. E, dolayısıyla biz Yozgat'ın Yozgat'ın önce yönetimin düşündüğü şekliyle, yani işte o dört il filan diye organize sanayi bölgeler diye düşündüğü şekliyle den başlamak üzere aslında bir endüstriyel dönüşüm merkezi olması konusunda meclise verdiğimiz bu araştırma önergesiyle e, ilk adımı attık. Bu bir süreçtir. Bu önemli bir süreçtir. Ama bu süreç e, bizim bugün ilimizde, Türkiye'de de olan günlük birçok sorunumuz var. Bunların başında hayat pahalılığı var. E, bunların mesela işte emeklilerle ilgili sorunlarımız var. E, çiftçiyle ilgili sorunlara baktığımız zaman çiftçi bu sene belki son yirmi senenin en zor senesini yaşamakta, sorunlarımız var. E, çiftçilik içinde hayvancılıkla ilgili sorunlarımız var. E, yani birçok sorunumuz var. Sanayileşme ile ilgili zaten Yozgat'ın sorunu, temelde sorunu var. E, bütün bunların böyle teker teker sorun halinde değil de Yozgat'a köklü bir çözüm gelmesi lazım. Köklü bir yeniden yapılanmaya kavuşması lazım. E, bu benim bahsettiğim endüstriyel dönüşüm bölgeleriyle ilgili şu anda en iyi çalışma yapmış olan ve neticesini de almış olan ülke Çin'dir. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türkiye'deki bakış açısının Türkiye olarak bakış açısının e, genişletilmesi lazım. Organize sanayi e, yani o zaman Allah kısmet etti, temelini attık, açılışını yaptık, içine fabrikalar koyduk. Ama ben iki bin yirmi birde e, milletvekilliği görevim işte o zaman bitmişti, şimdi yeni geldik. beş bin beş yüz kişi çalışıyordu, şu anda üç bin kişi çalışıyor. Halbuki oradaki hedef on bir bin kişiydi. on bir bin kişinin çalışmasıydı. E, bu niye çalışmıyor? Bu niyenin çok cevapları var. Mesela organizenin şu anda içindeki yollar yapılı değil. Yani yapılı bırakmıştık biz. E, şu anda yollar fevkalade sıkıntılı. Yani o parke, taş, işte neyse yol döşeme. Bizim bu organize sanayi bölgemiz on sekiz ayda bitmiştir. Yollarla ilgili ben görüştüm, yetkilileriyle filan da görüştüm. Bir çabaları var. Ee, iyidir çabaları, inşallah bir netice verecektir. Bundan sonra biz de devreye giriyoruz. Yani orayla ilgili milletvekili olarak. Bundan yirmi yirmi bir sene önce, yirmi yirmi bir sene önce üç bin, beş bin beş yüz kişi bırakılan, şimdi üç bin kişiye düşen organize sanayideki istihdamın senin artmazsa Yozgat'ın gelişmesi olur mu? Yozgat gelişebilir mi? Çünkü bakın, ben organizeyi gezerken şunlarla karşılaştım. Organize sanayi buraya on beş dakika. Mesela orada önceki teşviklerden faydalanarak fabrika kurmuş olan insanlar şimdi ikinci fabrikalarını Yozgat'ta kurmuyorlar. Kurmayışlarının ana nedenlerinden birisi Yozgat'a yönetici, yöne, fabrikaları yönetecek yönetici getiremeyişleri. Getirdiklerinin geri gitmesi. Neden? Çünkü diyorlar ki aileleriyle geldikleri zaman bunlar e, Yozgat'taki e, sosyal yaşamı yeterli görmüyorlar. Dolayısıyla burada çocuğuyla ilgili yaşam, işte okullar, değişik yeni özel okulların olması, hafta sonunu geçireceği yerlerin olması e, vesaire. Yani buna sosyal yaşam az diyorlar. Sosyal yaşam az olunca da burada şey tutamıyor. Tutamayınca da fabrika yöneticisiz kalıyor ve mesela benim bildiğim bir tanesi şimdi İzmir'e kuruyor. Aşağı yukarı sekiz dokuz ay oldu. otuz milyon euro başlangıç yatırımı oraya gitmiş durumda. Şimdi burada belediyelerin, herkes el birliğiyle dedik ya, yani belediyenin Yozgat'ın sosyal yapısının değişimini öne alması lazım. Belediyenin sosyal yapı anlamında, sosyal yaşam anlamında Modern bir Yozgat'ın yaratılması anlamında diğer illere gide insanlar hafta sonu buradan Kayseri, Çorum veya Ankara'ya gidiyor. Bu yapıların ortadan kaldırılacağı bir yeni bir Yozgat'ın yaratılmasında belediyenin çok önemli rolü var.